Bismillahirrahmanirrahim. Muhabbetle Arapça derslerine muhabbetle devam ediyoruz. Düzenli dişil çoğula geldik. Dişil sözcüğünün sonuna et, et eki getirilerek yapılan çoğul. Düzenli dişillerde eğer sözcük dişil t'si ile bitiyorsa önce kelimenin sonundaki dişil t'si atılır, sonra eti getirilir. Merfuda müslimeten tekil bir kelime. Çoğulu müslimetani oldu. Müslimeten, müslimetani. Düzeltiyorum. Müslimetün merfuken, biraz bahane değil ama saat geç oldu, onun için dil sürçmesi oldu. Hemen düzeltiyoruz affınıza sığınarak. Müslimetün, müslimatün oldu. Mansuptayken müslimeten, müslimatin oldu. Mecrur müslimetin, müslimatin oldu. Merfudayken de, mansuptayken de, mecrurdayken de yapıp yapıverdiği hepsi et. Bu geliyor, hepsi bu. Örnek, muallimetün iken, ref alameti damme iken, ref alameti sondaki damme oluyor. Elif de giriyor araya. Muallimetün. Bu. Bundan sonraki sayfa, sayfa 93, 92, 91, bir defa sesli tekrar. Ödevimiz bu. Gönlümüze ne gele, muhabbetimiz nedir? Yunus Emre Hazretleri'nin şiirinden devam ediyoruz. Tefeül eyliyoruz nasibimize. Şiiriyle veda ediyoruz. Tecelliyatın nuruna dövmez vücudum dağları. Allah Allah Celle Celaluhu ve Şanu. Tecelliyatın nuru dediği bir şeyin tecelliyatı var. Hazreti az çok bildiğimizden biliyoruz ki tecelliyattan kastı olsa olsa Allah-u Teala Hazretleri'nin tecellileri olsa gerek. O olmasa sevdiğinin tecellileri olması gerek. Çünkü aşık olduğunu biliyoruz. Bu yüzden şairi tanımanın önemi meydana çıkıyor. Tecelliyatın nuruna dövmez vücudum dağları. Cismim gemisin zira muhkem değildir bağları. Aman Allah'ım, bir tecelliyata mazhar olmuş ve onun nuruna vücudum dağları nasıl dövmesin diyor. Çıldırır gibi bir şey olmuş galiba. Cismim gemisinin zira muhkem değildir bağları. Bedenimin eklemleri bile birbirinden ayrılıp kendi başına danslar, rakslar edebilir gibi bir şey anlıyoruz sanki. Bu nasıl mümkün olabilir? Ki burada bir de cisim gemisi diye bahsetmiş. Ya sen hangi alemdesin aziz?
Ne kadar zevkli bir aşığın hali. Tevilsiz sadece okuyalım, selam ile bitirelim. Katreden deryalar düzen, can kuşu pabendin üzen, 100.000 deryaları yüzen, gel sürelim bu çağları. Allahu Ekber. Dildar için dil şehrini pak eyle arıt gayrıdan, zira ki sultan tahtıdır bunda komazlar sağları. Düştükçe öge hubbul vatan zerrece kalmaz memen, gözden sızıp olur seven her dem yüreğim dağları. Her dem yüreğim yağları. Akil eli ermez ele, erse dahi gelmez dile. Dertli halin dertli bile, hasta ne bilsin sağları. Maşukluğun hil'atini her kime giydirdin ise, gelmez gözüne zerrece firdevs-i âlâ bağları. Böyle olması gerek diyor aşık. İnşallah. Yunus, Hüsnün kitabını bir hoş temaşa eylemiş. Acep bu ne kitaptır azizim? Senin temaşa eylediğin bu ne kitaptır? O kitap ki onda sala aşıklara dağ üstüne kor dağları. Allah'ım Celle Celaluhu. Genelde bunu anlayamayan, Hazretin yaşadığını tam manasıyla bilemeyen kimselerce bunlar mecaz deniyor. Doğru mudur? Doğrudur mecazen. Ama Hazretin yaşadığı şeyleri yaşayan kimseler bunları okursa mecaz mı değil mi onlar daha iyi bilir. Gerçekten benzer halleri yaşayanlara, bilenlere sormak lazım. Biz muhabbetini ediyoruz. Eğer biliyorsanız hakikaten böyle olduğunu bizlere de dua ediniz. Hatta gelin tanış olalım veya muhabbet edelim. Dersleri takip eden Gökhan Efendilere selam ederiz. Başarılar dileriz. Aşk ile kalın erenler. Aşk ile seherde, gecede, teheccüde ve bi hurmetil Fatiha.